Günaydınlar, hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kızlar bugün biz Azat'la yalnız evdeyiz. Eşim işe gitti. Ee, biz de kendimize şöyle hemen bir tabak yaptım. Az bir peynir, işte kayısı, o dün aldığım marketten, e, sucuk, aha peynir işte öyle ufak tefek e, bir şeyler atıştıralım. Çünkü ben yalnız olunca kendime öyle çok bir şey <laughs> hazırlamıyorum. Bir de çay e, demleyeceğim kendime şöyle. Bu arada Türk çayım bitmiş. Aha bu da Türk çayı da. Şöyle hazır bir sallama çay içeceğim bugün. Çünkü çay bitmiş Azat. Azat dün biz niye unuttuk çay almayı? Ya çay bitmiş, biz niye dün çay almadık? Bitti ya. Kahvaltı yapalım, buraları toplayalım. Akşam da yemek yapalım Ayşe.
Mm.
Ya akşam yapak, yemek yapak.
O.
Bakalım bir makarna yapmayı düş... E, makarna yapacağım da bakalım işte kızlar, az yaparım çünkü Simiş çok geç gelecek işten, eşim de geç geliyor. O mantıcı değil pek. Bir ben de Sara'ya yaparım, ona göre de size e, tarif veririm, yani az yaparım. Hadi bakalım bir kahvaltımızı yapalım da gün içerisinde neler yapacağız hep beraber göreceğiz.
O.
<laughs> Dur yapma. Kızlar e, biz kahvaltımızı yaptık Azat'la. Şöyle fırının batmış gördüğünüz üzere. E, bakın şu şekilde batık halde. Şimdi ne yapıyoruz? Güzel kızımızı açıyoruz. Kendi kendine tertemiz yapsın çıksın. E, sadece şu, şu diplere var ya, şuralara e, ısı vermediği için e, leke çıkmıyor bazen. Bir, bir iki tane tık kalıyor. Onları da zaten elle yapıyorum. Hemen şöyle tellerini hep çıkardım gördüğünüz gibi. Camını da sildim. E, biraz da kurutalım camını Azat. Böyle ıslak bırakmayalım. Güzel ayağım da orada görünüyor. Şöyle açalım, bir güzelce temizlensin. Biz de buraları toplayana kadar, değil mi Azat? Hadi bakalım kızlar.
O. O.
Fırınınızda şu ayar varsa kendi kendini temizliyor.
O.
Bakın şuraya getiriyorum.
Deniz. Aç.
<laughs> Start'a basıyorum ve tamam. Azat o kendisi yıkıyor. Bir temizliyor. Şimdi zaten biraz sonra kilitlenince kapısı açılmayacak ya.
Aç. Ka. Ka.
Sıcak sıcak temizlik yapıyor. Hadi gel bir ben senin üstünü değiştireyim. Ondan sonra iş yapmaya devam edelim. Kızlar Azat'ımı da böyle üstünü değiştirdim değil mi Azat'ım?
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Biraz oyun saati yapacağız.
Aa, the bitiş.
Abu ne oldu gözüne?
Dutch.
İlaç girmiş. Yalandır bak, dramacı, kandırıcı sen.
Lole. Lole.
Çabuk role getir. Koy gözüne bir şey girmiş. Nasıl da abartıyor. Hiçbir şey de olmadı kızlar gözüne.
Bitiş.
Tamam hadi le.
Aç.
Tamam bir şey olmaz gözüne. Hadi şimdi Lego ile ne yapıyoruz Azat?
D. E.
Ev mi yapacaksın, uçak mı yapacaksın? Azat.
D.
Sen ne yapacaksın? Uçak mı, ev mi?
D.
De de de. Azat bir Mimi de mi? Azat Mimi nerede?
Yok gitti bir. Gitti.
Azat bir de Mirzoş buraya gel. Azat Mimi'yi çağır bir.
Mimi.
Çabuk gel de. De Mimi gel oynayın oynayalım Mimi.
Mimi gitti. Mimi gitti.
Evine gitti değil mi? Çolpa da gitti. Azat bir çolpa.
Ah, butu.
E, motor dışarıda ta araba gidiyor. Hadi bir gel bir uçak yapalım da. Ablalar görsün uçak yaptığını. Ablalar yakında dediğim gibi Azad'ın kanalı gelecek. E, hepiniz de takip edin bir zahmet de Azad'ı sevenler.
Akıt.
Ya Azat'la böyle günlük oyunlar yapacağız değil mi Azad'ım?
Anne.
Ya.
De.
Değil, o olmuyor Azat, o değil işte, biliyorsun sen niye takıyorsun Azat bunlar onların. Heh. Hem biliyor orası onun olmadığını hem de takmaya çalışıyorsun Azat. Kızlar ben bunu biraz böyle oynatayım, yorulsun.
Adatik. Adatik. Adatik.
<laughs> İnşallah uyur. Ee, ben de yemek çekerim video olarak.
Adatik.
Bakın bir yine mi yetiştiremeyecek bana.
Adatik.
Azat nasıl binsin oraya? Azat o küçük <laughs> koya uçak yapıyor, Azat biniyor.
Guys.
Kayamaz Azat, kayar öyle binemez şimdi.
I got it.
Ya. Heh, hadi de ablalara sonra yine görüşürüz de.
Bye bye.
<laughs> Bay bay diyemin.
Oo maşallah.
Ne yapıyor Azat? Azat ne yapıyor?
Aman macun da istiyormuş kızlar.
Kızlar kendini izliyor.
Durun Azat'ıma bulgur yapayım biraz, durun.
Bu, bu, bunu da yaptık macununu. Azat şimdi dişlerini yıkıyor. Aferin Azat'ıma. Oh maşallah. Heh, bir de tükürüyor. Heh.
Nasıl izliyor kendini? Kurban olurum senin ciğerine.
Kızlar e, işte vallahi noodle yapacaktım. Yemin ederim bir türlü nasip olmuyor şu mübarek noodle ya. Bakın Sara gitmiş okuldan sonra kendine sushi almış. Aha şöyle hazır zepzeli noodle almış gelmiş. Aha ben de yazık, ben bunu şimdi kime pişiririm? Eşim yok, simiş yok. E ben şimdi sadece tarif için çeksem vallahi kimse yemeyecek, yazık. E ben de yemem. Aha Sara'dan az otlanırım. Zaten öyle bir fazla iştahım yok. E, ama şey yapayım kız, pırasa pişireyim, yazık adam sevinsin. Eşimiz de pırasa çok seviyor. <laughs> Geçen almıştım pırasaları da. Bari pırasa yemeğe yapayım. E, o akşam gelince onu yer. Simiş de yer. Pırasayı Simiş de seviyor. E, noodle beklemez çünkü kızlar. Noodle'ı taze taze yapıp yiyeceksiniz. Ama inşallah nasip olursa yarın yapayım bari kız. Sara yarın sakın okuldan çıkınca bir şey yeme, gebertirim seni. Kaçta geliyorsun? Ha ki duydunuz değil mi kızlar? Bak bir de gelin, yarın noodle yapacağım bak gemizele. He öyle yapayım, yazık ya. Takipçilere diyorum ki e, noodle çekeceğim çekeceğim, bir haftadır çekmiyorum.
Yo yapmayayım, yazık kalır o. Yarın çekim yiyelim bari taze taze. Hadi bakalım pırasa yemeğine dönüş yaptık. Evet kızlar, hemen pırasalarımı doğrayayım. Yemeğimi pişireyim. <laughs> Menü değişti. Şu uçlarını bir doğrayayım. Sonra bunları da ortadan kesip yıkarım. Çünkü bunlar biraz çamurluydu. Ee, bazıları hiç çamurlu olmuyor. Doğradıktan sonra yıkıyorum. Ee, bazıları da böyle çamurlu olunca onları sonradan e, yıkıyorum kızlar. Yani tek tek açıp yıkıyorum içlerini. Şöyle doğrayalım bir pırasamızı. Eşim çok sevinecektir. Eti çok seviyor ama e, bu pırasa yemeğine de bayılıyor. O yüzden bunu yapayım. Yarın da artık dediğim gibi öbür yemeğimizi inşallah yaparız. Değil mi Azat? Hey. Geldi Azat yine. Ne o? O ne Azat?
Anne.
Ne o?
Ayağına bitti.
Ne bitti? Amani kızlar.
Anne.
Gel çikolata yapmış eline. Amani amani.
Bırak.
Ay dur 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 dur.
Anne milk.
O pırasa, pırasayı biliyor musun sen?
Akıyor. Aba.
Şunu şöyle bölelim. Yıkayayım, ondan sonra doğrayalım. Kızlar e, isterseniz havuç falan da katabiliyorsunuz içerisine ama e, benim eşim böyle sade seviyor. E, böyle içine sadece domates, bir kapya biberi, bir tane çili atıyorum ve enfes oluyor. E, herkes aynı zamanda işten gelmedi mi? E, bazı yemekler vardır ki hepsini e, aynı anda pişirip indiremiyorsunuz oraya. Taze tazeyken güzel lezzetli oluyorlar. E, o yüzden işte öyle. Yani her zaman bu tencere yemekleri e, yapıp indirebilirsiniz. Onlara bir şey olmuyor. Bir tane de çillimizi doğrayalım. Biraz acı olsun. Azat bir git abla ne yapmış sana? Sara sen okulda ne yaptın? Bir Azat'a anlat. Hemen şöyle tencereme yağımı aldım kızlar. Şöyle soğanımı da doğrayayım. Heh. Hemen pişireyim bunu.
Dört günüm oluyor o zaman.
Kızlar, e, salçamı kavurdum soğanımla, gördünüz. E, şöyle domatesim ve bir tane de sarımsak, e, kırmızı kapya biberi, bir de çili doğradım içerisine. Baharat olarak da standart baharatlarımı zaten tanıyorsunuz. Saymama gerek yok. E, zencefil, kekik, <laughs> tuz, karabiber, ondan sonra az bir şey vegeta ve biraz da tereyağı kullanacağım. Tabii ki de az bir şey de pirinç ekleyeceğim içerisine kızlar. Biliyorsunuz zaten pırasa yemeğini sanki benden öğrenecek değilsiniz. Hepiniz en alasını yapıyorsunuzdur. Değil mi? Yani. Kızlar şöyle e, az bir şey de zencefil ekliyorum. Çünkü zencefilli yağım e, bitmiş. Baktım dolaba, onu ekleyecektim de. Tükenmiş yine. Heh, yarın yapayım bari, taze zencefil var. Ben şimdi suyunu ekleyeceğim, güzelce kaynasın, bitti. Sonra da bol limonla yiyoruz biz, limon katıyoruz kızlar bu arada. Biz limonla yemeği çok seviyoruz bunu. Azat, heh, bu kadar su yeter buna. Azat sen ne yapıyorsun oralarda Azat? Ya işte normal günlük hayatımız kızlar. Ne olacak ki evin içinde herkesin ev işi, ev hayatı işte. Enfes oldu kızlar. Dediğim gibi işte günlük hayatımız ne olacak? Sanki her gün ballı börek yapacak halimiz yok. Her gün baklava, ekmek, hamur açacak değiliz. Yani e, evde zepseler var, yazlık çürümesin, onları kullanmak lazım değil mi? Zepse de sağlıklı, bu kış ayında bol bol zepse tüketin. Ben bunun tuzuna da bakayım kızlar, ondan sonra kapağını örteyim, pişsin. Ne yapak başka? Hmm, çok az tuz ekleyeceğim. Tadı muhteşem. Tamam, o kadar. O kadar tuz ona yeterdir. Sonra da az bir tereyağı içine atarım. Ondan sonra bitti. Evet.
Evet kızlar, bu arada bakalım fırın ne alemde, size göstereyim. Ee, bakın tüm kirler gitmiş. Toz haline gelmiş. Bu tozları hemen alacağım. Nemli bir bezle sileceğim. Bitti. Bu kadar. Bakın tertemiz oldu vallahi. Ha. Mis gibi pırıl pırıl kendi kendine temizledi. Aferin sana güzel kızım. Aferin. Evet, gördüğünüz gibi vallahi tozları da aldım. Heh. Tertemiz. Bakın hiç leke meke de kalmıyor vallahi. Aklımız neredeymişse şimdiye kadar canımızın kıymetini bilmemişiz de. Saatlerce fırın sürtüyorduk ya. Ha, şimdi yine saatler sürüyor. Bir buçuk saatte böyle kendi kendine temizliyor. Oh mis. Vallahi Ceren parası da artık beni tınlamıyor. Çünkü gerçekten yoruyor fırın temizlemek insanı. Şu şekilde istediğiniz her şeyi dakikada fırında da yapabiliyorsunuz kızlar. Fırın batacak diye içine yemek yapıyorduk. <laughs> Evet kızlar, şöyle pırasam da güzelce pişti. Enfes oldu gerçekten ve ben bol limonla seviyorum. Enfes oldu Azat, değil mi? Şimdi bunu kaşıkla yiyeceğim hemen. Zaten fazla aç değilim. Bu bana yetecektir. Yiyecek ya. Azat da yiyecek benden. Azat sen de pırasa yemeği yiyeceksin mi? Ya Azat da yiyecekmiş. Sonra beraber kahve içeceğiz. Hadi bakalım. Azat nasıl yiyorsun ekmeğini? Azat nasıl bandırıyormuş ekmeğini yemeğini bir göster ablalara. Hı. Öyle bandırıp öyle ballı ballı yiyormuş. Hmm, güzel mi Azat? Nefis mi? <laughs> Azat da çok sevmiş değil mi Azat? Hmm, afiyet bal olsun Azat'ım. Hadi bakalım, ama sen niye oturmuyorsun ot- öyle ayakta yiyorsun Azat? Git sandalyeni getir. Bak bak. Kızlar ayakta yemeği acayip seviyor. Hı, hadi bakalım ye, buralar toplayalım. Evet kızlar. <laughs> Azat banyo yaptım onu. Koya kahve yapıp sizlerle biraz sohbet edecektim. Maalesef olmadı. Zaten bugün ne planladıysam olmadı Azat, değil mi? Dur lambayı açayım seni kurt ablalara göstereyim. Hı. Evet ablalar, Azat banyo yaptı, bici bici yaptı. Şimdi biraz da kitabını okuyor.
Mimi, Mimi
Ve bizim uyku saatimiz gelmiş.
Mimi şartı.
Bu arada saat dokuz buçuk ona geliyor kızlar ya.
Oku, oku, oku.
Bugün biraz erken yatsa keşke. Bazen valla bazen oluyor ki on ikide yatıyor. Beni öldürüyor bu çocuk.
Anne, git gire.
Ya kitap okuyormuş koya.
Anne, anne gel.
Neyse he. Aman şinek ki o Türkçesi ne, sümüklü böcek. Ya. Ama ters okuyorsun kitabı Azat, böyle tutacaksın. Ha bu ne? Şemşik.
B G D.
Ya yağmur yağarsa şemşik o.
Luka.
Yukarıda yağmur yağarsa şemşik tutacaksın onu. Neyse ablalar, biz de size veda ediyoruz o zaman bu videoda.
İki,
Ee, yarın inşallah birbirimizi daha çok görme imkanımız olur ki bugün beni hiç görmediniz.
iki, üç, iki,
Sadece sesimle idare ettiniz.
iki,
<laughs> Yok. Hadi bakalım, sizlere Allah'a emanet ediyorum.
beş,
Hakkınızı da helal edin. <laughs> Kendinize iyi bakın da birbirinizi de kırmayın.
B, Luka.
Yukarıda Azat, hadi ablalara öpücük gönder. Abilere, ablalara öpücük. Heh, buraya bak, buraya bak gönder. Azat kameraya bak. Heh, öpücük yolla şimdi. Heh, iyi geceler de. Heh, Azat yatıyor kızlar. Heh, kitabı da kapattık. Hadi bakalım, iyi geceler. Azat tatlı rüyalar gör, tamam mı? Rüyanda Mimi'yi gör Azat.